Devletin tüm yaraları hızla sardığını belirten Adalet ve Kalkınma Partisi Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu, acımız ilk günkü gibi büyük ve tarifsizdir. Devletimizin tüm kurum ve kuruluşları bölgemizde yaşanan orman yangınlarının ilk başladığı günden bu yana seferber olmuştur. Ekiplerimiz ve halkımız yangınlara karşı cansiperhane bir şekilde müdahale etmişlerdir dedi.
Yolun kenarından bin araba geçiyor. Millet eliyle kuruyarak söndürüyor. Ulan milletin arabasında yangın tüpü yani eli.
Yangın bölgelerimizde ağır hasarlı binalar yıkılıp yerine yeni konutlar inşa edilecek diyen Toklu, hasar gören binaların yıkım süreçlerinin tamamlandığını söyledi. Toklu, vatandaşlarımızın geçici barınma ihtiyaçlarını karşılamak için AFAD tarafından yaşam konteynerları bölgemize ulaştırıldı. Yangından zarar gören evlerdeki eşyaların, bahçelerin, seraların, hayvanların tüm zararları ekipler tarafından tespit edildi. Çiftçimizin yem ve saman ihtiyacı devletimiz tarafından karşılanıyor. Yanan ormanlarımızın yerine yeni fidanlar dikilecek. Devletimiz güçlüdür, her zaman halkının yanındadır dedi. Toklu, afet bölgelerinde yürütülen çalışmalardan dolayı da teşekkür etti. Toklu teşekkür mesajında, afet bölgelerindeki vatandaşlarımızı yalnız bırakmayan, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere yangının başladığı ilk günden bu yana bölgemizde bulunan, yürütülen çalışmaları an ve an takip eden Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'ye, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na, İl Başkanımız Sayın İbrahim Ethem Taş'a, Antalya Milletvekillerimiz Sayın Mustafa Köse'ye, Sayın Tuğba Vural Çokal'a, Sayın Senanur Çelik'e, Sayın Atay Uslu'ya, Sayın İbrahim Aydın'a, Sayın Kemal Çelik'e, Alanya Kaymakamlığımıza, Alanya Belediyesi'ne, sivil toplum kuruluşları ve odalara, orman personellerimize, itfaiye ekiplerimize, kolluk kuvvetlerimize, yangınla mücadele için çevre il ve ilçelerden gelen tüm ekiplerimize ve fedakarca mücadele eden halkımıza her şey için teşekkür eder, sonsuz şükranlarımı sunarım. Yaralarımızı hep birlikte saracağız ifadelerine yer verdi.